Merhaba, merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım. Merhaba başkanım. Günaydın, günaydın, günaydın. Merhaba arkadaşlar.
Günaydın başkanım, hoş geldiniz.
Aslan başkanım ya, seni çok seviyorum vallahi billahi ya.
Sağ ol, ben de seni Ya her yerde anlatıyorum inan.
Ya çok büyük güzel Ya sağ ol.
Yani gerçekten muazzam bir adamsın.
Ya böyle bir zamanda böyle bize zaman ayırdın.
Abi tabii ki ya.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Zevkle abi ya.
Arkadaşlar herkes hoş geldi. Ben başkanı alıyorum.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ethem gel kendini tanıt çabuk.
Merhaba Ethem. Nasılsın, iyi misin?
İbrahim Ethem, soyadım Ekici. Altınordu takımda 4 numaralı pozisyonda oynuyorum. 0 0 2011 doğumluyum. Denizli'den geldim.
Çok memnun oldum. İyi ki geldin. Yakışıklı olan. Of ya şuna bak ya. Abi maşallah.
Özgüveni görüyor musun?
Canım benim süper.
Şimdi bir başkanım.
Merhaba.
Merhaba başkanım, benim adım Taylan. 7-11 pozisyonunda oynuyorum.
Süpersin.
Nereden geldin lan?
Antalya'dan geldim.
Oy hoş geldin.
Hareketleri görüyor musunuz?
Oy ya şunlara bak ya.
Evet gel bakalım bir de sen kendini tanıt bakalım.
Gel bakayım. Merhaba.
Bu Brezilya'dan gelmiş.
Olur mu?
Aliağa'dan gelmiş.
Aliağa'dan ya.
Ama bir dakika görüntü ama nasıl ama?
Ama ne demek seçtik onu. Özel çocuğumuz.
Evet, çok güzel.
Karma takımımız bunlar bizim.
Bunlar şahane.
Bir de 3. Haydi bakalım. Haydi bakalım. İnanılmaz. Allah'ım üç şey belediye başkanımız.
Merhabalar.
Hayat Papatya biliyorsunuz.
Özlemişiz vallahi. Çok oldu görmeyeli.
Aynen başkanım.
Merhabalar. Günaydın efendim. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok memnun olduk. Çok şükür. Şahane güneşi de getirdiniz herhalde.
<laughs> Öyle diyor Mehmet Başkan.
Vallahi o dün gece çok dua etmiş.
Çok dua evet yani.
Yağmur vardı.
Savrak
Oynayacaksın yani.
Oynatıyorum.
Merhabalar, merhabalar. Sağ olun. Merhaba. Çok memnun oldum. Başkanım nasılsın ya?
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Siz nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Geldiniz efendim. Turnuvamıza teşrif ettiler. Alkışlarınızla. Atatürk ve silah arkadaşları depremde hayatını kaybeden vatandaş Sayın Tunç Soyer, Türkiye Futbol Federasyonu boyunca hep beraber katılımı takip ediyor olacağımız turnuvada da bulunmaktadır. Aynı zamanda turnuvamıza ilk defa dahil olacak olan TS Galaxy Güney Afrika'dan.
Pandemi dünyayı durdurttu. 2 yıl durdu dünya. Dünya tekrar yavaş yavaş başlıyor. Ben 5 yıl önce bu good person, good, good citizen, good player'ı bağırttığım zaman burası çınlamıştı, çınlamıştı. Tekrar çocuklarımızı spora teşvik edelim. Tekrar çocuklarımız sportmen insanlar olsunlar. Spor yapsınlar. Ne olursunuz. Bu dünya ancak sporla birbirine birleşebilir.
U12 İzmir Cup bizim için de çok kıymetli. Öncelikle Altınordu Kulübümüze, Sayın Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu turnuvayı tüm dünyada tanınır hale getirdiler. 2013 yılından beri birçok kulübe ev sahipliği yapan güzide bir organizasyon gerçekleştirmişler. Biz de bugün burada bunu gördük, müşahede ettik. Gerçekten bir festival havasında tüm dünyada büyük bir sinerji ve farkındalık yaratmış durumda. Sizlerin huzuruna Mehmet Başkanımıza ve Altınordu Kulübü'ne çok teşekkür ediyorum. Kendilerini buradan alkışlıyorum ben de.
Değerli bakanım, değerli konuklar, Altınordu gerçekten Türkiye'nin en kıymetli kurumlarından biridir. Çınarlarından biridir. 100 yılı aşkın bir süredir varlığını sürdüren ve sürekli yeni gençler yetiştiren çok önemli spor kulüplerimizden biri. Ama burası işte o çınarın yeni filizler verdiği olağanüstü bir kurum. Burası adeta bir yetenek fabrikası ve olağanüstü yetenekler yetiştiriyor. Dünyanın her yerine gönderiyor o yetenekleri ve her birimiz için gurur vesilesi oluyor.
Bugün burada bu organizasyona ev sahipliği yapması da yine aynı şekilde hepimiz için son derece değerli. Belki şu anda dünyanın en güzel organizasyonlardan birine bu dünyanın en güzel şehrinde ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz hep beraber.
İlin valisi olarak sadece İzmir'in değil, ülkemizin en kaliteli ve başarılı futbol akademisinin kentimizde bulunmasından büyük gurur duyduğumu ifade etmeliyim. Çağlar Söyüncüleri, Cengiz Ünderleri ve alttan gelen daha nice yeteneği futbol dünyasına armağan eden Altınordu ile ne kadar övünsek azdır.
Spor bu anlamda rehabilite eden, iyileştiren bir güç. Bugün İzmir'de bir heyecan var. U12 Cup'ın heyecanı var. Dünyanın pek çok ülkesinden gelen birbirinden değerli sporcularla, sporu seven, spora sevdalı misafirlerle Altınordu Futbol Kulübümüzün ev sahipliğinde her yıl düzenlenen bu 12 Cup'ın başlangıcını yapıyoruz. Bu şampiyona U12 çocuklar için bir Şampiyonlar Ligi mücadelesini ortaya koyuyor. Ve her yıl bu vesileyle Avrupa'nın en büyük kulüplerinin altyapı sporcuları ülkemize geliyorlar. Bu önemli kupa için birbirleriyle tanışıyorlar, mücadele ediyorlar ve ter döküyorlar.